To make those rainbows in my mind When I think of you sometime And I want to spend some time with you Just to do of us Elden ele efoyu kaçtı <gülüyor> <Benim> <gülüyor> hayır, hayır hayır benim mala çökme be. Elden ele efoyu kaçtı <gülüyor> Evet <gülüyor> Benim, benim mala çökme <laughs> Farkında mısınız? Şu an elim yılan ısırdı. Sus be! Sus artık! Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha ha ya Bir şey söyleyeceğim. Bu ses çok bu ses çok şey olmuş lan. Bayağı TikTok'ta millet bunu ses olarak falan kullanmış. Evet bayağı. Bir açıldım, Pardon, bir kapandım. Abi evet, evet. Non o zaman. <gülüyor> <gülüyor> Ünlü oldum. Parçalandım, parçalandım. <laughs> Bu neymiş yeni akım mı bu? Evet geçti bile gibi bir, gel, işte gel. bir, şeyin, da da bir, bir şey. Gel let's get Türkiye'nin güzel kadını geldi. That is what gets me. <laughs> you cuss a little. Do you? Also. <yeah>. 163 <laughs> 9 santim Jake derken bunlar neyin ölçüleri? <laughs> 163 ayak falandır herhalde. Yani. <laughs> Hayır, İkkancım 163 boyu da yani 9 ne? What's your favorite curse word? Probably fuck. Probably fuck şey söyleyeceğim bu probably fuck e, sesine kırınca olan tek insan ben miyim gerçekten ya ben deliriyorum ben fena deliriyorum ya bir de böyle şey böyle sürekli böyle şey yapıyorlar ya böyle hani durup dans etmeye tekrar devam ediyorlar falan onlar bana çok kötü geliyor o hareketler işte <laughs> bir de şu gülmeyi de yapıyorlar ya o da çok kötü evet <laughs> <laughs> O çocuk var ya helal olsun. bunu doğuran anaya helal olsun. <laughs> abla <be. gülüyor> Ablab. bunu niye koydun mesela? Kombini beğendiğin için mi onu merak ediyorum? <laughs> yok yok, niye koydunlar ki yani? Bu video ne alaka falan demiyorum Bu videoyu kombini beğendiğin için mi koydun kızım? Kombin tamam. <laughs> abi sen de bokunu çıkardın ha. Yani boya boya şey yaptır, o falan filan dedik. Çilek ne alaka abi? Bence bu krema. Çizo mu geldi? Nerede lan şizop? Oo, varsın. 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 Bu chat'te de varsın şizop. Hoş geldin. <Gülüyor> Buradasın. <Gülüyor> Civciv 1 2 3 tabii. Tabii. <gülüyor> <gülüyor> Daha... Ya arkadaşlar ben neden olduğunu hatırlamadığım bir şekilde Bloodhunt diye bir tane oyun var ya vampir oyunu. Oradaki nikimi civciv 1 2 3 koymuşum tamam. ve V'ler W koyayım <gülüyor> <gülüyor> Böyle bir şey olmuş yani. Niye oldu bilmiyorum. Geçen gün de yıllar sonra ben Shizo dedi Bloodhunt girelim falan bir muhabbet oldu hatırlamıyorum. Bir girdim oyuna utandım ya böyle eski ilk aldığın hotmail adresini söylerken utanırsın ya. Onun gibi oldum. Kanka civciv 1 2 3 4 çeçenin 2 Allah seni kahretsin çaça. <laughs> çaça benim bilgisayara <laughs> bulan altı çaça indirmişti. Çaça yapmış o zaman benim nikimi cüvcü 1 2 3. Ben de diyorum ben koymam çünkü böyle bir nik anladın mı? Yani çok havalı değil doğru. It's dahi. Inferno Prime'a abone olmuş. Hoş geldin abi. Aramıza ama. Aileyiz biz. <laughs> de böyle ileri gittin. Hatırlarsan günlerce küs kalmıştı. Bir daha yüzümü görmek istemiyorsun galiba. Everest ain't got shit on me. <laughs> Vay be. Vay be. Bayağı iyi. Vay be. Millette TikTok'lar çekiyor. <laughs> ah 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 biz de çekerdik. Olaydı. <laughs> Osman yalnızım göndermesi yaptım. Şey yaptı. Ayıktın mı onu? Fark ettim ben ayarlıyorum <laughs> şu an. Mount Everest ain't got shit on me. Şu kadar çilli bir suratınız olsun ister miydiniz? Kesin herkes evet diyecek. Zaten hepiniz ben öldünüz. Bu hepiniz öldünüz zaten filtre ile çil yapmaktan. Real freckles. Real freckles harbiden. Her herkes <laughs> hayır dedi ya. Oldu <laughs> Neydi bu şimdi? Neydi abi bu şimdi? Minecraft Diplincim hoş geldin PUBG gel <laughs> ya. Ojinol. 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 Süper kız kendine benzeyen Kızlardan bir tayfa kurup Powerpuff Girls tadında bir şey yaratmış Ojinol. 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 Ne olurdu lan şöyle dans edebilseydim? Ha? Ne olurdu? Çok abi iyi dans seni... Çok kazmayım oğlum. Çok kazmayım ya bu Esra. Bak, <laughs> tamam. Bir gün boyunca seni tabuda izleyeceğim videoyu çekeceğim. Söz veriyorum. Ne dans yaptığını çok merak ediyorum. Bir ederim. şey söyleyeceğim. Tabuda bu arada yani böyle solo bir performans olmadığı için tabuda gayet iyiyim bu arada yani. Hani şarkıların liriklerine göre move'lar falan filan. Bak <laughs> Velo. Velo burada abi. Velo bilir. Velo. Tabudaki performansımı 10 üzerinden... Abi kafalı. <laughs> tabu da çok havalı takılıyor. 10 <laughs> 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 üzerinden puanlar mısın tabu performansımı? Dans. Neresi çaldığında mı? Yoksa normal şarkılar mı? Bondone. Eyvallah. Eyvallah velom. Eyvallah. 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 Ya bu ablayı kafama öyle bir Polisler geldiğinde kulaklıklı patlayışım falan. <laughs> bu ablayı kafama öyle bir kazımışım ki videonun ikinci videosu da bu hanımefendiydi değil mi? <laughs> Ayşegül'cüğüm ellerine sağlık. Yeni kalite videosunu bekliyoruz. Eskisini izlemeden yenisini yapmıyor kendisi. İyi ki doğdun piçik mu? Kübra doğum günün kutlu olsun.